Biyokorsanlık ya da diğer ismiyle biyokaçakçılık herhangi bir organizmanın bir yerden, doğal ortamından alınıp başka bir yere e, nakledilmesi ama tabii izinsiz olarak nakledilmesi. Biz buna biyokorsanlık ya da biyokaçakçılık diyoruz. Aslında genelde şöyle bir algı var. E, biyokaçakçılık sanki sadece bitkilerin ve hayvanların e, efendim bir ülkeden başka bir ülkeye izinsiz götürülmesi gibi algılanıyor ama öyle değil. Yani siz iyi niyetle de olsanız herhangi bir bitkiyi, herhangi bir hayvanı bir yerden alıp başka bir yere götüremezsiniz. Örneğin bir ormandan bir ağacı alıp başka bir şehre, başka bir bölgeye izinsiz olarak götüremezsiniz. Ee, bu konuda ilgili kurumlardan ki Türkiye'de Tarım ve Orman Bakanlığı'dır, oralardan izin alıp bu şekilde yapmak durumundasınız. Aksi takdirde e, biyokorsanlık ya da biyokaçakçılık yapmış olursunuz. Dünya genelinde biyokorsanlık faaliyetleri aslında biyolojik çeşitliliğin çok olduğu yerlerde oluyor. Yani biyolojik zenginlikle, biyolojik çeşitlilikle biyokorsanlık arasında çok doğru bir ilişki var. O yüzden dünyadaki biyoçeşitlilik alanları nerelerdir? Oralara biraz bakmak lazım. Dünya genelinde bu konuda ön sıralarda yer alan otuz altı tane merkez var. Biz buralara hotspot diyoruz. Biyoçeşitlilik merkezleri ya da gen merkezleri de diyebiliriz bunlara. Dünyada toplam otuz altı tane. Peki bunlardan Türkiye'de var mı? Evet var. Bu toplam otuz altı tanenin üç tanesi Türkiye'de bulunuyor ya da Türkiye bunlarla ilişkili. Böyle yerler aslında biyolojik çeşitliliğin tavan yaptığı yerler. Böyle merkezlere sahip olan ülkeler bu merkezlere sahip olmayla övünürler. Türkiye'de aslında böyle üç merkeze sahip olduğu için övünebilecek bir durumda. Hangileri bunlar? Bir tanesi Kafkaslar. Karadeniz'in orta kısmından başlayıp, Orta Karadeniz'den başlayıp Gürcistan'a, oradan kuzeye doğru Rusya'ya kadar uzanan bir bölge Kafkaslar. Gen merkezi olarak. İkincisi İran-Turaniyen dediğimiz bölge. Bu da Orta Anadolu'dan başlıyor. Ta bizim bulunduğumuz Doğu Anadolu bölgesinden İran üzerinden devam ediyor. Hatta İran'da iki kola ayrılıyor. Kuzeyde Elburz Dağları, işte güneyde çöllere kadar gidiyor. Bir üçüncüsü ise Akdeniz, hepimizin bildiği. Akdeniz de bir gen merkezidir. Kendine özgü biyoçeşitliliği olan bir merkezdir.
Türkiye'de e, önemli bir kısmı bulunuyor. Ta Avrupa'ya kadar biliyorsunuz uzanıyor. Hatta e, Sahra'nın kuzeyi, Afrika'nın kuzey kısmındaki ülkelerde bu Akdeniz e, biyoçeşitlilik merkezine dahil. Türkiye tam bu üç merkezin ortasında bulunuyor. O yüzden biyoçeşitlilik anlamında çok zengin, çok zengin biyoçeşitliliğe sahip olduğu için de biyokorsanların, biyokaçakçıların gözlerini diktiği bir bölge olarak e, duruyor. Bu şekilde dünyada yani üç gen merkezini aynı anda bulunduran e, iki ülke daha var. Biri Çin, biri Güney Afrika. Üçüncü olarak da Türkiye üç merkezin tam ortasında bulunuyor. Türkiye'de yedi coğrafik bölge var. Her bir bölge kendine özgü bitkileri, hayvanları barındırıyor. Endemizm oranı çok yüksek. Yani sadece o coğrafyaya has bulunan anlamında biliyorsunuz endemik demek. Birinci sırada Akdeniz geliyor, ikinci sırada Doğu Anadolu geliyor, onu İç Anadolu takip ediyor vesaire. Şimdi Türkiye çok fazla biyoçeşitliliğe sahip, çok zengin bitki ve hayvansal organizmaya sahip. Aşağı yukarı on iki bin bitki türü bulunuyor Türkiye'de. Avrupa'nın tamamında, kıtanın tamamında on üç bin bitki türü bulunduğunu göz önünde bulundurursak bir kıta özelliği gösteriyor Türkiye bu anlamda. Yine e, bu bitkilerin yani on iki bin bitki türünün aşağı yukarı üç bin altı yüz tanesi endemik. Yani sadece bu coğrafyada bulunuyor ve e, bu yüzde otuz dört civarında yaklaşık olarak. Bu çok ciddi bir rakam. Hayvansal organizmaları için de böyle. Onun için değişik ülkelerden biyokaçakçılar, biyokorsonlar e, Türkiye'ye geliyorlar. Peki kimler geliyor? Bakın iki bin yedi ile iki bin on yedi arasında devlet tarafından verilmiş bir istatistikten bahsedeyim size. O yıllar arasında toplam on dört farklı ülkeden ülkemize insanlar kaçakçılık yapmak üzere gelmişler. Yani bitkilerimizi ve hayvanlarımızı yurt dışına kaçırmak için gelmişler. Çok enteresandır. Bunlardan on iki tanesi Avrupa ülkelerinden gelmiş, biri Uzak Doğu'dan, biri de Orta Doğu'dan. Peki Avrupa ülkelerinden hangilerinden geliyorlar? Hepsinden var. Yani Çek Cumhuriyeti'nden Almanya'sına, Fransa'sına kadar birçok ülkeden Türkiye'ye geliyorlar. Peki neden geliyorlar? Avrupa ülkeleri kendi biyolojik zenginliklerini ortaya çıkarmış durumdalar. Ve biyolojik çeşitliliğin aslında ne kadar kıymetli bir hazine olduğunun farkındalar. O yüzden Türkiye'ye halen daha gelmeye devam ediyorlar. Ee, Avrupa ülkelerinden Türkiye'ye gelmelerinin altında yatan sebep burada Bir takım gen merkezlerinin orijinal gen kaynaklarına sahip bitkilerin ve hayvanların olduğunu biliyorlar ve bunları alıp götürerek kendi ülkelerinde ticari değerlere dönüştürmeye çalışıyorlar. Ama şöyle, bunların dışında tabii son yıllarda çok değişik ülkelerden gelenler var. Japonya'dan gelip bitki kaçıranlar var mesela, Amerika'dan gelenler var. Çok değişik ülkelerden ülkemize maalesef biyokorsanlık, biyokaçakçılık yapmak üzere gelen insanlar var. Ve bunların bir kısmı da e, bilim insanı. Bunu da belirtmek lazım. Türkiye'ye bu kaçakçıların halen gelmeye devam etmesinin temelinde birkaç sebep var. Bunlardan birincisi e, Avrupa ülkelerinden gelen kişilerin özellikle Türkiye'de bu işi çok rahat yapıyor olmaları. Bu konuda Türkiye'de ciddi yasal boşluklar var maalesef. Örneğin bir Avrupalı e, herhangi bir kişi turist olarak ülkemize gelebiliyor, bir takım bitkileri ve hayvanları çantasına koyup yurt dışına gitmek isteyebiliyor. Bunların bir kısmı yakalanıp adli makamlara sevk edilirken bir kısmından hiç haberdar bile olmuyoruz. Peki yakalananlar ne oluyor? Bu kişilere e, şu andaki mevcut kanunumuza göre idari para cezaları kesiliyor. İşte bugünün ücretiyle e, otuz bin, kırk bin, elli bin T L gibi cezalar bunlar. Tabii kaçırılan bitkinin ya da hayvanın e, koruma statüsüne göre, kaç tane birey kaçırmaya çalıştığına göre bu cezalar değişiyor. Ama sorun şurada. Bu kişilere ceza kesiliyor ama bu cezalar tahsil edilebiliyor mu? Hayır. Avrupa ülkesinden ya da Amerika'dan gelen bir kişi binlerce dolar masraf yaparak ülkemize geliyor ve burada karşılaştığı müeyyideler aslında çok küçük. Hatta adeta onlara tekrar gelin, tekrar bu işi yapın diyecek kadar caydırıcılığı az. Siz o kişileri Türkiye'de alıkoyamıyorsunuz, hapse atamıyorsunuz. E, param yok deyince, cezayı ödeyemem deyince başka bir şey yapamıyorsunuz ve yurt dışına çıkmasına mani olamıyorsunuz. Ama aynı şeyi bir Türk vatandaşı Avrupa ülkesinde yapsa Türkiye'ye dönemez bile. Bakın yıllarını hapiste geçirir. Dolayısıyla bizim burada bir takım yasal boşluklarımız var. O yüzden halen daha ikinci kez, üçüncü kez aynı kişiler gelebiliyor. Bir başka husus Anadolu insanının yardımseverliği. Bitki ya da hayvan toplayan e, kaçakçılar, yurt dışından gelenler özellikle köylere gittiğinde Anadolu insanı bu insanlara yardımcı olmaya çalışıyor. Hani vardır ya böyle yolda kalmışa, darda kalmışa yardım etmek, o psikolojiyle yaklaşıyor ve o insanlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bu önemli sorunlardan bir tanesi ama geçtiğimiz yıllarda bu çok daha yoğun yaşanıyordu. Son zamanlarda bunun ülkemiz lehine, biyoçeşitliliğimiz lehine değiştiğini söyleyebiliriz rahatlıkla.
Aslında çok örnek var bu konuda. Bulunduğumuz bölgeden başlayalım. Şu an bu çekimi Erzurum'dan yapıyoruz. Erzurum Karayazı'da e, ters laleler geçtiğimiz yıllarda yurt dışına kaçırılmaya çalışılırken e, sınır kapısında yakalandı biliyorsunuz. Son o lalenin, ters lale dediğimiz o bitkilerin son soğanları götürülürken bu insanlar yakalandı. Ters lalenin şöyle bir özelliği var. Dünyadaki e, o ailenin çoğu türleri Türkiye'de yaşıyor ve endemik. Sadece Türkiye'de bulunuyor. Ee, değişik şehirlerimizde var, Erzurum'da da var. Ters laleler Hristiyanlar açısından e, kutsal sayılan bir çiçek ve Anadolu'da ağlayan gelin olarak biliniyor. E, ticari değeri olabilir düşüncesiyle yurt dışına kaçırılmak istendi. Tıpkı lale'de yapılanlar e, aynı şekilde ters lalede de yapılmak isteniyor. Biliyorsunuz diğer lale türleri de yurt dışına uzun yıllar önce kaçırılmıştı. Bunun yanında mesela Rize'de, Rize'de İsviçre'den gelen bir kişi Hopa engereğini yurt dışına kaçırmaya çalışırken yakalandı. Bir düşünün coğrafik olarak İsviçre neresi, Türkiye neresi? Bir başka örnek yine Artvin'de, ki bu güzel bir örnekti. Artvin'de yabancı uyruklu insanlar e, kelebek yakalarken ve onları yurt dışına kaçırmaya çalışırken yakalandılar. Kim ihbar etti? Artvin Çoruh Üniversitesi'nin öğrencileri Kafkasör Yaylası'nda bir e, saha çalışması sırasında fark ettiler, şikayet ettiler ve sınır kapısında bu kişiler yakalandılar. beş bin tane kelebek topladıkları tespit edildi bu insanların. Düşünebiliyor musunuz? beş bin tane. beş bin tane bitki toplayanlar da var, beş bin tane kelebek toplayanlar da var. Sonra ne oldu? Sonra bu kelebekleri yine Artvin'de herkesin görebileceği bir alanda teşhir ettiler ve insanlara, onu gören insanlara bu nedir, bu neyin nesidir diye soran insanlara bakın bunlar bizim zenginliklerimiz, başka insanlar gelip bu kelebekleri dışarı kaçırmaya çalışırken yakalandılar diye teşhir ettiler ve insanlarda farkındalık oluşturmaya çalıştılar. Başka bir örnek, tabi bu örneklerin sayısı sınırsız. Yani çok fazla örnek var, basına yansıyan, yansımayanlar daha çok belki. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye gelip Rize'de atmacayı yakalayıp onun kanını tüplere doldurup yurt dışına kaçırmaya çalışırken yakana, yakalanan kişiler oldu.
Allah aşkına düşünüyor biliyor musunuz? Okyanus ötesinden bir kişi geliyor, atmacanın kanını alıp götürmeye çalışıyor. Bunun iyi niyetli olduğunu söyleyebilir miyiz? Bir başka örnek. Japonya'dan bir kişi geldi, Türkiye'den yabani buğday türünü alıp ülkesine götürmeye çalışırken tohumlarını yakalandı. Japonya'yı düşünün, dünyanın öbür ucu ve bir buğdayın peşine o kişiler Türkiye'ye geldiler. Bunların iyi niyetli olduklarını söyleyemeyiz. Bunun gibi daha çok örnek var. Basına yansıyan, yansımayan çok sayısız örnekler var. Dolayısıyla bu konuda bir farkındalığın artık oluşması gerekiyor. Son olarak öneri anlamında Türkiye'de biyolojik çeşitliliğin çok fazla olduğunu artık çoğumuz biliyoruz. Bu konuda ilgili bakanlıkların çalışmaları var. Kırsalda özellikle çok önemli. Kırsaldaki vatandaşlarımızın bu konuda bilgilendirilmesi gerekiyor. Öğrencilerimizin, büyükten küçüğe herkesin bilgilendirilmesi gerekiyor. Bu konuda bakanlığın çalışmaları var, ilgili bakanlığın. Ama yeterli mi? Hayır. Özellikle benim tüm kişilerden, vatandaşlardan ricam şu. Bitki toplayan, hayvan toplayan şüpheli kişileri gördüklerinde mutlaka kolluk kuvvetlerine haber versinler. Polis olabilir, jandarma olabilir. Bu işler daha çok kırsalda gerçekleştiği için e, jandarmaya haber vermeleri çok önemli. Dışarıdan gelip ülkemizde bitki ve hayvanlar toplayacak kişilerin devlet tarafından e, izin verilmiş olması gerekiyor. Sadece izin verilmesi yetmiyor. Yanlarında bir Türk araştırıcının olması gerekiyor. O da yetmiyor. Yerel teşkilattan ilgili bakanlık yetkilisinin de bulunması gerekiyor. Bu şartlarda ancak bitki ve hayvan toplayabilir insanlar. Bunun öyle olup olmadığını bilmediğimiz için mutlaka bu böyle kişileri gördüğümüzde jandarmaya haber vermemiz gerekiyor. Farz edin ki yasal olarak bu işi yapıyor olsunlar. Jandarma asla şunu söylemez. Siz bizi boşuna çağırdınız, boşuna ihbar ettiniz. Aslında bu yasal olarak yapılıyormuş, asla demez. Kontrolünü yapar, yasalsa bırakır, değilse gerekli işlemi yapar. Dolayısıyla hem bizde hem çocuklarımızda, bütün herkeste bu konuda bir farkındalık oluşması gerekiyor. Geçtiğimiz yıllara göre şimdi çok daha iyiyiz. Örneğin geçenlerde bir araştırma için balık numunesi almaya gittim bir akarsuya. Hemen jandarma geldi. Köylüler ihbarda bulunmuşlar. Aslında bu çok güzel bir şey. Bu doğru olan bu. Mutlaka jandarmaya böyle durumlarda haber vermemiz gerekiyor.
Aksi takdirde bu biyolojik zenginliklerimiz yurt dışına kaçırılacak ve e, Türkiye bu zenginlikten belki de ileride mahrum kalacak. Asıl faydalanması gereken ülkemiz ve ülkemizin insanları bu zenginliklerden faydalanamayacak. Lütfen bunun önüne geçmek için mutlaka ve mutlaka kolluk kuvvetlerine haber verelim. iki bin on sekizde, iki bin on sekiz yılı içerisinde son istatistiği sizlerle paylaşayım. Gümrük muhafaza memurlarının yaptığı kırk operasyon var. Toplam kırk operasyonda toplam yedi bin civarında hayvansal organizma ele geçirildi, kaçakçılığı yapılan. Ve bu hayvansal organizmaların piyasa değeri, iki bin on sekiz için söylüyorum, on dört milyon T L. Bakın on dört milyon T L. Bitkileri söylemiyorum bile. Dolayısıyla e, bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'den de bitkiler ve hayvanlar yurt dışına kaçırılmak isteniyor. Hep birlikte lütfen bu kaçakçılığa, bu korsanlığa, bu biyokorsanlığa hep birlikte dur diyelim.